Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Delta D O P yüz serisi H M I panelde set butonu, yani set on butonu, set off butonu, push buton ve kalıcı buton kullanımını anlatacağım. Önce bunlarla ilgili bazı bilgi verelim. H M I panelde Delta firması butonları bu şekilde sınıflandırmış. Yani set on, set off. Bu nedir? Set on butonu ilgili bit adresini sıfır iken bir pozisyonuna getiren bir butondur. Set off butonu ise bir pozisyondaki ilgili bit adresini sıfır pozisyonuna getiren butondur. Ayrıca H M I panel üzerinde push buton ve kalıcı buton ikonu da bulunmaktadır. E, push buton normalde endüstriyel otomasyon sistemlerinde kullanılır. Burada mesela push buton örneklerini görmektesiniz. Bunun esprisi şudur. E, bu butona bastığınız zaman normalde açık ise buton, bastığınız zaman ne olur? Normalde kapalı olur. Fakat elinizi butondan çektiğiniz zaman o yay mekanizması geri iter ve tekrardan normalde açık pozisyonuna düşer. Yani bu nedir? Butona bastınız, çıkış aktif oldu. Butondan elinizi çektiğiniz an çıkış pasif oldu anlamına gelir. Push buton budur. Kalıcı buton ise son durum bilgisini koruyan butondur. Burada görmektesiniz bir toggle, toggle switch, bir pako şalter, işte aynı push butona benzer şekildeki kalıcı buton. Bunun esprisi nedir? Siz butonu sıfır pozisyondan bir pozisyonuna aldığınız zaman buton çıkışı aktif eder ve butondan elinizi çekseniz bile çıkış sürekli aktif olur. Tekrardan butonu bir pozisyondan sıfır pozisyonuna aldığınız zaman ise çıkış pasif olur. Yani kalıcı butonun esprisi şu, son durumunu koruyan butondur arkadaşlar. Şimdi e, bununla ilgili e, uygulamamızı yapalım. İlk önce P L C'mizde e, bu butonlarla ilgili arkadaşlar şey yapalım. Bir program yazalım. Öncelikle W P L Soft yazılımını açıyoruz. Yeni diyorum. Uygulama olsun. S S iki serisi bir C P U kullanıyorum. Ve R S dört yüz seksen beş U S B çevirici ile bağlayayım butonu. Bu şu an COM yedi de arkadaşlar. Tamam dedim.
Şimdi arkadaşlar biz önce set on ve set off butonları için P L C'mizdeki M sıfır girişini kullanacağız. Burada bir dipnot bilgisi vermek istiyorum. H M I panelde P L C'nin fiziksel giriş ve çıkışlarını aktif ya da pasif edemezsiniz arkadaşlar. H M I panelle P L C'yi kontrol edecekseniz butonlar üzerinden yardımcı röleleri kullanmanız gerekmektedir. Şimdi bir M sıfır rölemiz olsun. Bu rölemiz Y bir, Y bir çıkışını kontrol eden röle arkadaşlar. Röle olsun. M sıfır rölemiz aktif olduğu zaman Y bir çıkışımız, yani ne olsun? Motor bir olsun. Aktif oluyor. Pasif iken ise Y bir çıkışımız pasif oluyor. Push buton için ise M iki rölesini kullanalım. Bu da arkadaşlar Y iki çıkışını kontrol eden röle ya da buton olarak düşünebilirsiniz. Eden buton diyelim buna. Burada Y iki çıkışına bağlı. Bir de M dört rölesi kullanalım. M dört. Bu da Y üç çıkışını kontrol eden buton olsun. Tamam dedik. Bu da Y üç çıkışını ne yapıyor? Kontrol ediyor. Şimdi şöyle yapacağım. Bunu röle demiştim. Bunu değiştireceğim. Buton diyeceğim buna. Tamam dedik. Daha sonra Y ikiyi de motor iki diyelim. Y üçe de motor üç diyelim. Evet arkadaşlar, şu an P L C programını yazdık. Bunu derleyelim. Derleyelim bunu. Pardon. Derliyorum. Ve bunu şu an önce P L C'mi stop pozisyonuna alıyorum. P L C'me bu programı arkadaşlar yüklüyorum. Şimdi ben e, H M I panelim P L C'min R S dört yüz seksen beş port girişini kullanıyor. P L C'ye de program yüklerken R S dört yüz seksen beş port girişini kullanıyorum P L C'nin. O yüzden e, simülasyonu yaparken H M I panelle birlikte buradaki P L C online simülatörü açamayacağız. E, önce bir uygulamayı burada bir gösterelim. P L C tarafında nasıl oluyor?
Bunu P L C Run konumuna aldım şu an. Evet, şu an M sıfır rölemi aktif ettim. Gördüğünüz gibi Y bir çıkışım aktif oldu. Pasif ettim. Y bir çıkışım pasif oldu. M ikiyi aktif ettim. Y iki çıkışım aktif oldu. Pasif ettim. Y iki çıkışım pasif oldu. M dördü aktif ettim. Y üç çıkışım aktif oldu. Pas, e, pardon. E, pasif ettim. Y üç çıkışım pasif oldu. Yani P L C tarafında şu an bir sıkıntımız yok. Şimdi gelelim, e, H M I panel tarafında uygulamamızı yapmaya. Evet, şu an, e, online moddan çıkalım. Ve W P L Soft yazılımı böyle dursun. Şimdi, e, Delta D O P yüz serisi H M I panelleri programlayabilmek için dopsoft dört nokta sıfır versiyonunu kullanmamız lazım. Burada görmüş olduğunuz dopsoft iki nokta sıfır, bunlar D O P B H M I paneli programlayabiliyor. dopsoft dört nokta sıfır ise, e, D O P yüz serisini programlayabiliyor arkadaşlar. Programı açıyoruz şu an. Buradan yeni dosya diyorum. Benim kullanmış olduğum H M I modeli D O P yüz yedi E V serisi bir H M I model. İleri diyorum. Ee, şu an benim H M I panelim COM iki portundan R S dört yüz seksen beş ile Delta'nın D W P serisi P L C'sine bağlanacak. R S dört yüz seksen beş dedim. Burayı ayarladım. Şu P L C kısmı. Ee, P L C kısmını ayarladıktan sonra şimdi arkadaşlar, e, ben, e, H M I panelime bir I P adresi vereceğim. Buradan Ethernet portu kısmına tıklıyorum ve localhost'a geldim. I P otomatik tanımlamıyoruz. Bir, sabit bir H M I panele bir I P adresi vereceğiz. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir on beş I P adresini verdim. Alt A geçidim de yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir bir. Tamam dedim. Şu an H M I panelime bir I P adresi de verdim arkadaşlar. Ee, öncelikle arka plan rengini ayarlayalım sayfanın. Böyle bir renk olsun. Şimdi ben buradan önce set on butonunu alıyorum arkadaşlar. Buraya bir set on butonu koyacağım. Ee, bu set on butonunu yazma adresi ne olacak? M sıfır olacak arkadaşlar. Şöyle yapalım. Çift tıklayalım butona. Butonun üstünde M sıfır yazsın.
Buton e, sıfır pozisyondayken rengi arkadaşlar ne olsun? E, kırmızı olsun. Bir konumuna geçtiğinde ise yine M sıfır yazsın butonda. Ve rengi arkadaşlar mavi olsun. Evet, şu an M sıfır butonunun durumunu, yani set on butonu olarak bunu kullanıyoruz. Daha sonra bunu biraz küçültelim butonu. Şöyle yapalım. Bir de set off butonu kullanalım arkadaşlar. Set off. Buna da çift tıklayalım. Yazma adresi yine M sıfır rölesi. Bu ne yapacak? M sıfır rölesi bir ise sıfır pozisyonuna getirecek. Ee, ve sıfır pozisyonda kırmızı olsun bu butonda. M sıfır yazsın yine üstünde. Bir pozisyonuna geldiği zaman da M sıfır yazsın. Ve arka plan rengi butonun açık mavi olsun. Evet, şu an e, set on ve set off butonlarını tanımladım. İsterseniz e, bilgi amaçlı buraya şöyle yazalım. Set on dedim. Bunu kopyalayıp yapıştırabiliriz. Bu da arkadaşlar set off butonu. Şimdi bizim P L C programına göre neydi? M sıfır aktif olunca Y bir aktif oluyordu. Tabii ben aynı anda hem P L C hem H M I'yi birlikte ikisinin e, simülatörünü açamıyorum. Çünkü H M I panelim R S dört yüz seksen beş portunu kullanacak P L C'nin. Bu yüzden burada gösterge kullanacağım. Çoklu durum göstergesi kullanacağım. Buraya bunu yuvarlak şekilde olsun. Ve bu bizim, buradan bir de label alalım. M sıfır M sıfırın pardon M sıfır yazıyorum buraya. M sıfırın durumunu gösterecek bize. Okuma adresi ne? M sıfır. Tamam. Bu e, ne olsun? Sıfırdayken rengi beyaz olsun arkadaşlar. Bir durumundayken ise rengi kırmızı olsun. Ya da sarı olsun, pardon. Sarı olsun. Şimdi yine bu niye bağlıydı? Y bir çıkışına bağlıydı. Bunu da o zaman buraya da Y bir diyelim. M sıfır değiştirelim. Y bir diyelim. Yine kopyala yapıştır diyorum. Bunun da arkadaşlar e, sıfırdayken beyaz olacak, birdeyken sarı olacak ama okuma adresi ne olacak? Y bir olacak.
Bunu isterseniz bir olduğu zaman rengi yeşil olsun. Bunun çıkışlar yeşil olsun. Evet, şu an M sıfır ve Y biri tanımladım. Şimdi gelelim e, push butonlarım, push buton ve e, kalıcı durum butonunu kullanmaya. Arkadaşlar buradan push butonu seçiyorsunuz. Bu butonumuzun çift tıklayalım. Yazma adresi M iki rölesi olsun. M iki. Bu buton e, sıfır iken rengi ne olsun? Kırmızı olsun. E, bir iken de rengi mavi olsun. Buton iki durumda da üstünde M iki yazısı olsun. sıfır ve bir durumunda. Tamam dedik. Bu neydi? Bizim push butonumuzdu. Buraya bir tane label diyelim. Yapıştır. Dedim. Tabi bunu biraz font büyük oldu. Bunu böyle koydum. Bu nereye kontrol edecek arkadaşlar? M ikiyi aktif ya da pasif edecek. Ona göre de Y iki çıkışı değişecek. Şunları alalım şuraya. Kopyala diyelim, yapıştır diyelim. Tabi bu durumda burası ne olacak? M iki olacak. Bu da Y iki olacak. Okuma adresi M iki olacak. Bu da Y iki olacak arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim diğer uygulamamıza, kalıcı butona. Kalıcı butonu koydum. Kalıcı butonumun e, tipini değiştireceğim. Bunu yuvarlak yapacağım. Kalıcı butonu. Şöyle yapalım. Bu da hangi röleyi kontrol edecek? M dört rölesini kontrol edecek. Yazma adresine M dört diyoruz. Tamam dedim. Çift tıklayalım. Arkadaşlar bu sıfır iken rengi ne olsun? Ee, kırmızı olsun. Aynen. Ve sıfır iken üzerinde M dört yazsın. Ee, bir iken de yine M dört yazacak. Fakat bir iken rengi arkadaşlar, rengi ne olsun? Mavi olsun yine. Tamam dedik.
Bu da Y, M dört ve Y üç çıkışlarının durumunu değiştirecek. Yani M dört durumunu okuyacağız. Ona göre de Y üç çıkışı de-, değişiyordu. Burayı M dört yazıyoruz. Tamam dedik. Burayı yazı olarak Y üç dedik. M dört Y üç arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buradan okuma adresini M dört tanımladık. Bunda da Y üç tanımladık. Evet, şu an, e, buna da bir label koyalım. Bu da neydi? Şuraya yapıştıralım. Kalıcı buton. Evet arkadaşlar, şu an H M I panelimizin programını yazdık. Tabi, e, bazı ayarları yapmam lazım. H M I panele bilgisayar üzerinden, I P üzerinden erişeceğim. Buradan seçeneklerden yapılandırmaya geliyoruz. E, buradan arkadaşlar bağlantı olmadığı zaman buzzer ötsün mü diyor. Bunu ben genelde uygulamalarında şey yapıyorum. En sessize alıyorum. Daha sonra arkadaşlar buradan network ayarlarına geliyoruz. Ee, buradan mesela eServer özelliğini aktif edebiliyorsunuz P L C'nin. Şimdi ben buna V N C Viewer yazılımından erişeceğimden dolayı bunu aktif etmem lazım. Ee, ve ilk durumda V N C Viewer'dan bağlanırken şifre olarak bir iki üç dört beş altı yedi sekizi girmem gerekmektedir. Tamam dedim. V N C Viewer'ı da aktif ettim. Şimdi gelelim bunu H M I panelimize yüklemeye. Evet, e, H M I paneli şimdi programı yükleyeceğim. Buradan, e, tüm verileri yükle diyorum. Bir dakika. Tüm verileri yükle dedik. H M I panelimiz bize şu an yüklendi, bizim programımız. E, şu an ben H M I panelime V N C Viewer yazılımı üzerinden erişim sağlayacağım. V N C Viewer yazılımını açıyoruz. Önceden tanımlamıştım I P'sini. Normalde buraya giriyorsunuz. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir on beş değerini. Şu an benimki bağlı.
Evet, şu an ben H M I panelime arkadaşlar bağlandım. Şimdi H M I panelimde P L C R S dört yüz seksen beş portundan bağlı. Şimdi ben M sıfır girişini aktif edeceğim. Y bir çıkışım aktif olacak. Bakın gördüğünüz gibi şu an M sıfırım aktif oldu ve Y birim aktif oldu. Set on butonuyla ne yaptım? M sıfır rölemi bir yaptım. Set off butonuna bastığım zaman ise bu niye değişti? Çünkü M sıfırın durumunu yazdığından dolayı aynı zamanda o görmüş, okumuş oluyor. Şimdi set off'a basacağım. M sıfır rölem ne olacak arkadaşlar? Pasif olacak. Pasif oldu. Set on'a bastım, aktif oldu. Set off'a bastım, pasif oldu. Eğer H M I panelde set reset butonu olarak kullanacaksanız bu butonları kullanabilirsiniz. Set on, set off. Şimdi gelin push butona. Push butona basıldığı zaman ilgili çıkışı biti bir yapar. Elimizi çektiğimiz zaman ise sıfır yapar. Şimdi ben M ikiye basıyorum. Bakın push butona. M iki çıkışım ne oluyor? Ee, aktif oluyor ve Y iki de aktif oluyor. Fakat elimi çektiğim an M iki çıkışım ne oldu? Pasif oldu. Tekrar bastım. M iki çıkışım aktif oldu. Elimi çektiğim an M iki çıkışım arkadaşlar pasif oldu. Gelelim kalıcı butona. Kalıcı buton şudur. Butona bastınız, son durum bilgisini tutar. Ee, tekrar bir daha bastınız mı? Mesela bastığınız zaman sıfırdan bire geçer. bir pozisyondayken bir daha basarsanız bu sefer sıfır pozisyonuna geçer. Şimdi M dört butonuna basıyorum. Elimi çektim. Ee, M dört girişim ne oldu? Aktif oldu. Y üç çıkışım da aktif oldu. Tekrar bastım. M dört girişim ne oldu? Pasif oldu. Y üç çıkışım pasif oldu. Tekrar bastım. M dört çıkışım aktif oldu. Y üç çıkışım aktif oldu. Tekrar bastım. M dört çıkışım pasif oldu. Y üç çıkışım pasif oldu. Ee, genelde kalıcı buton e, mesela start stop uygulamalarında kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Delta D O P yüz serisi H M I panellerde set on, set off, push buton ve kalıcı buton e, uygulamaları bu şekildedir. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim.